Türkiye Tabiatını Koruma Derneği Bilim Danışmanı Doktor Erol Kesici, su bitkisi ve öneminin bilinmesi gerektiğine dikkat çekti. Su bitkileri sığ kıyı bölgelerinde, sulak alanlarda, nehirlerde ve göllerde yaşayan bitkilerdir. Suların ormanlarıdır. Su bitkileri, su ekosistemlerinin vazgeçilmez bir parçasını oluşturmakta ve birçok alanda insan hayatına katkıda bulunmaktadır diye konuştu. Isparta'ya bağlı Eğirdir Gölü'nde çalışmaların göl bilimi ilkeleriyle yürütülmesi gerektiğini belirten Doktor Kesici, bilim dışı yapılan işten dolayı duyulacak pişmanlık, işi düzeltmek, tahribatın olumsuz gelişmesinin geri dönüşümü adeta imkansızlaşır dedi. Özel bir amfibik ot biçme makinesi kullanımının bitkilerin gürleşmesine, yaban hayatına, biyolojik çeşitliliğe ve su kalitesine zarar verdiğini açıklayan Doktor Kesici, burada yapılan işlemlerin göl bilimi bakımından hiçbir bilimselliği yok. Alglerin tırmıkla temizlenmesi başka bir ilkellik ve bilim dışılıktır diye de ekledi.